Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, <clears throat> İbrahim suresi dokuzuncu ayet-i kerimeye geldik. Dünkü dersimizde ayet-i kerimenin başından bir miktar okumuştuk. Şimdi bu ayetlerde Mevlamız Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'ın ümmetine anlattığı, ümmetine söylediği sözleri bize aktarıyor. Şimdi Musa Aleyhisselam ümmetine diyor ki: Elem ye'tiküm, size gelmedi mi nebe'üllezine min kablikum, sizden öncekilerin haberleri. Kim onlar? Kavmi Nuhin, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi ve Adin, Ad kavmi ve Semude, Semud kavmi vellezine min ba'dihim, bir de onlardan sonra gelenler. Şimdi onların sonlarının hüsran olduğunu, onların helak olduğunu siz bilmiyor musunuz? Ve Mevlamız da buyuruyor ki şimdi la ya'lemuhum illallah. Onları sadece Allah biliyor. Yani onları sadece Allah biliyor ne demek? Yani onların sayısını, onların nesebini, işte onların yaptıklarını, hani çünkü binlerce yıl önceydi veya yüzlerce yıl önceydi. Ondan sonra şimdi insanlar nereden bilsin onların sayısını, neler yaptığını, kaç kişi olduğunu, nasıl zulümlere imza attıklarını. Mevlamız buyuruyor ki la ya'lemuhum illallah. Sizden hiçbiriniz diyor onları bilemezsiniz. Ancak onları diyor tam manasıyla kim bilir? Allah bilir onların yaptıklarını. Ne şerlere imza attıklarını Allah bilir. Câethum rusuluhum. Onlara geldi. Peygamberleri bilbeyinati, mucizelerle geldi. Feraddû eydiyehum fi efvâhihim. Onlar da peygamberlerine şöyle dediler. İşte feraddû götürdüler, eydiyehum ellerini, fi efvâhihim ağızlarına. Onlar ellerini ağızlarına götürerek, yani şöyle yapıyorlarmış. Böyle parmaklarını böyle ağızlarına gösteriyorlarmış. Sen duymuyor musun bizi? Biz seni kabul etmiyoruz. İnkar ediyoruz biz seni diye böyle söylüyorlarmış. Yani işte diyelim ki hangisi? Salih Aleyhisselam'ın kavmi Salih Aleyhisselam'a. İşte veya diyelim ki işte Nuh Aleyhisselam'ın kavmi Nuh Aleyhisselam'a böyle yaparlarmış. Yani sen duymuyor musun bizi?
Böyle ağızlarını gösterirlermiş parmaklarıyla, ondan sonra elleriyle biz seni inkar ediyoruz, kabul etmiyoruz biz seni. Sen niye habire bizim yanımıza geliyorsun diye böyle peygamberleri inkar ederlermiş. Mucizeleri kabul etmezlermiş. Ve kâlû işte ve derler ki inna keferna, biz inkar ettik bima ursiltum bihi. Yani sen ne ile gönderildiysen, senin gönderildiğin kitabı, senin gönderildiğin dini, mucizeleri hiçbirini kabul etmiyoruz. İşte, işte biz onların hepsini inkar ettik diyorlar. Arkasından da şöyle diyorlar. Ve inne muhakkak ki biz lefi şekkin mimme ted'ûnena ileyhi mürib. Senin çağırdığın şeyler hususunda, hani bir din anlatıyorsun bize. Bu bizi diyor çağırdığın din hususunda da diyor şüphe içerisindeyiz. Şimdi bakın burada bir incelik var. Diyor ki şimdi az önce inne keferne dedi. Muhakkak ki biz inkar ettik dedi. Şimdi önce inkar ettik diyorlar. Kabul etmiyoruz diyorlar. Arkasından da büyük bir şüphe içerisindeyiz diyorlar. Yani şimdi inkar eden niye şüphe içerisinde olsun? Değil mi? Şimdi şüphe şu demek, e, muhterem Müslümanlar, şüphe bir bilgiden yani emin olmama durumu. Acaba doğru mu yanlış mı? Hani onun doğruluğundan emin olmama durumu, şüphe bu. Ama ayet-i kerimede lefi şekkin, şek diye geçiyor. Şek kelimesi var. Şekki şöyle ifade ediyor ulema. Yani yüzde elli yüzde elli. Yani şimdi bir mesele söylenmiş ona. Yüzde elli inanıyor, yüzde elli inanmıyor. Tam ortada yani. Her iki tarafa da meyli eşit. E şimdi halbuki az önce onlar dediler ki inne keferune. Muhakkak ki biz e, sana inanmıyoruz dediler. Biz seni kabul etmiyoruz dediler. Şimdi hem böyle dediler hem de arkasından da diyorlar ki biz büyük bir şüphe içerisindeyiz. Hani anlattıkların doğru mu yanlış mı? Ya kardeşim hem beni inkar ediyorsunuz, kabul etmiyoruz diyorsunuz, hem de şüphe içerisindeyiz diyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu şöyle kıymetliler. Şimdi mesela diyelim ki peygamberlerden herhangi birisi Musa aleyhisselam, ondan sonra İsa aleyhisselam veya diğeri. Önceki peygamberler Hud aleyhisselam. Şimdi bunlar geldiği zaman ümmetlerine bunlar direkt neyi inkar ettiler? O kişinin peygamberliğini inkar ettiler. Şimdi geldi Salih aleyhisselam, ben dedi size gönderilmiş bir peygamberim dedi. Şimdi zaten onun peygamber olduğunu kabul etseler direkt iman etmeleri lazım zaten. Şimdi direkt inkar ettiklerine O kişinin, o zatın peygamber oluşunu direkt inkar ediyorlar. İnkar ettiler. Peki şüphe içerisinde oldukları ne? Şüphe içerisinde oldukları da o peygamberin getirdiği bilgiler. Şimdi her peygamber e, doğruyu söylüyor. Şimdi adamların kafası karışıyor. Yahu tamam bu peygamber olamaz, biz bunu kabul etmiyoruz da ama anlattıkları doğru. Çok güzel şeyler söylüyor. Allah Allah, şimdi hepten bizim kafamız karıştı. Çünkü peygamber olduğunu kabul etseler iman edecekler. İşte mesela peygamberler neyden bahsediyor? Tevhidden bahsediyor. Allah'ın birliğinden. Her peygamberin ortak özelliği. E şimdi düşünüyorlar, hakikaten diyorlar ya bu putlar kardeşim kendisine faydası yok, zararı yok. Önünde habire eğilip duruyoruz biz bunların. Yani gerçekten bunlar ilah değil herhalde yani. Bunları yaratan başka biri var gibi bak kafaları karışıyor. Şüpheleri burada. Onların. Ya da işte mesela peygamberler ne anlatıyor? Güzel ahlakı anlatıyor. Ya diyor baksana ne güzel şeyler söylüyor diyor. Güzel ahlaktan bahsediyor. Doğruluktan, dürüstlükten, haktan, hukuktan bahsediyor. Ya acaba iman etsek mi? Gibi. Yani peygamberin getirdiği bilgiler hususunda şüphe içerisindeler. Şüphe içerisindeler ama o kişinin peygamber olduğunu kesinlikle inkar ediyorlar. Hani mesela diyorlar ya Nuh diyor peygamber demiyor diye. İşte Nuh Aleyhisselam gelirmiş, kapısını çalarmış adamın. Ondan sonra dermiş ki ene Nuh kul la ilahe illallah. Ben Nuh'um, la ilahe illallah de. Nuh Aleyhisselam böyle derlermiş. Ondan sonra onlar da dermiş ki o içeridekiler inanmıyorlar ya. Ondan sonra işte sen Nuh'sun ama peygamber değilsin. Ente Nuh, neam, evet sen peygamber ama işte leyse bir rasulin. İşte sen peygamber değilsin gibi oradan geldiğini anlatırlar. Nuh diyor peygamber demiyor diye. İşte şimdi burada kıymetler bir bilgi daha var. Hani bu şek hususunda bakın bu bize çok önemli. Yani bir Müslümanın e, konuşması, içeriği mesela hususunda çok önemli bilgi. Şimdi ilim kelimesi şu demek. İlim. Eğer bir insanın bir konuda bilgisi tamsa buna ilim denir. Biz buna ne diyoruz? Yüzde yüz bilmek diyoruz. Yüzde yüz bilmek. Ama o konuda zerre kadar şüphesi varsa artık ona yüzde doksan dokuza düştü, ona zan denir. Ona nedir? Zan denir. Bakın ilim konusunda yani zerre kadar şüphesi varsa, işte mesela ben onu şöyle anlatıyorum. Ondan sonra diyelim ki işte şurada diyelim köşede birisi biriyle konuşuyor köşede. Ondan sonra yanından da İmam Efendi çeşti, camiye girdi mesela. Buradan kapıdan girdi camiye. Şimdi o ara biri ona soruyor, diyor ki ya hocayı gördünüz mü diyor. O da diyor ki camiye girdi. Şimdi bak camiye girdi diyor. Ama camiye ne zaman girdi? Beş dakika önce. Ya çıktıysa bak çıktığını görmedi. Oradan başka birine diyor ki ben gördüm diyor, çıktı diyor camiden.
E o orada biriyle konuşuyordu. Gözünden kaçırmış olabilir mi? Ya kaçırmış olabilir, insanlık hali. O da iddia ediyor şimdi. Hayır diyor ya, ben gördüm az önce diyor, camiye girdi diyor. Ya arkadaş, senin camiye girdiğin ne zamandı? Beş dakika önceydi. Sen burada beş dakikadan beri muhabbet ediyorsun. Ya yerinden çıktıysa camiden? Bak o diyor ki çıktı diyor camiden diyor öbürü. O diyor girdi. Ben kesin gördüm diyor, girdi. Gidiyorlar bakıyorlar camiye, yok hoca camide. Allah Allah, ben gördüm. İşte bakın, yani bir insanın bir konuda bilgisi tamsa, yüzde yüzse buna ilim deniyor. İlim. Ama zerre kadar bir şüphe varsa buna zan deniyor. İşte o zaman kişinin bilgisi yüzde doksan dokuza düştü. Şimdi şunu söyleyeceğim. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir Müslümana her duyduğunu başka yerde söylemesi ona yalan olarak yeter. İşte öyleyse bir Müslüman bir şey anlatırken tam ilim sahibi ise, yani yüzde yüz hakimse onu söylesin. Ama yüzde yüz hakim değilse, bak Efendimiz ne buyurdu Aleyhisselatü Vesselam? Yüzde yüz bilmiyorsa artık o zandır. Kesin bilgisi yok onun. Efendimiz ne buyurdu? Her duyduğunu başka yerde anlatması ona yalan olarak yeter. Bu çok önemli. İşte az önceki hangi kelime geçti? Şek kelimesi geçti ayet-i kerimede. Şek nedir peki? Şek işte insanın bilgisinin yüzde elli yüzde elli olması. Yani o kadar zannı çok ki doğru mu yanlış mı diye böyle bir o tarafa meylediyor, bir bu tarafa meylediyor. Yüzde elli. Yüzde elliden aşağı düşerse bilgisi ona da ne deniyor? Vehim deniyor. Vehim. Yani yine insanın vehimle, şekle, zanla konuşması uygun değildir. Tam biliyorsa, hakimse ilmiyle konuşur. El Fatiha.
Hmm.